Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip yorum yapmayı ve bu konularla ilgilenen arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmazsanız emeğimiz boşa gitmemiş olur. Bugün sizlerle çok ilginç ve birçok sanatçının merak ettiği bir konuyu konuşacağız. Müzisyen ya da sanatçı olarak Kanada'ya nasıl gelebilirsiniz? Eğer müzik, resim, tiyatro, sahne sanatları ya da başka bir kültürel alanda kariyeriniz varsa bu video tam size göre. Öncelikle şunu bilmekte fayda var. Kanada, kültürel çeşitliliğe ve sanata çok değer veren bir ülke. Bu yüzden sanatçılar için farklı göçmenlik ve çalışma yolları oluşturmuş durumda. Gelin bu yolları tek tek inceleyelim. 1. Kısa süreli performanslar. Eğer Kanada'ya sadece bir festival, konser, sergi ya da kısa süreli turne için gitmek istiyorsanız, çoğu durumda çalışma iznine gerek kalmıyor. 90 güne kadar olan sanatsal etkinliklerde sadece ziyaretçi vizesi veya ETA yeterli oluyor. Böylece konser vermek, sahne almak ya da bir sanatsal projeye katılmak oldukça pratik hale geliyor. 2. Uzun süreli çalışma, Work Permit. Daha uzun süre Kanada'da sahne almak veya çalışmak istiyorsanız, bir işverenin sizi resmi olarak işe alması gerekiyor. Bu durumda Employer Specific Work Permit başvurusu yapabilirsiniz. Güzel tarafı şu, sanatçılar için çoğu zaman LMIA belgesi gerekmiyor. Yani diğer mesleklere kıyasla süreç daha hızlı ilerleyebiliyor. Üçüncü Self-Employed Persons Program, sanatçılar arasında en popüler seçeneklerden biri de Self-Employed Persons Program. Bu programla kalıcı oturum izni, yani Permanent Residency almak mümkün. Başvuru için son 5 yıl içinde en az 2 yıllık profesyonel sanat deneyiminiz olması şart. Örneğin konserler, albümler, sergiler, tiyatro oyunları ya da uluslararası festivallerde yer aldıysanız bunları belgelerle gösterebilirsiniz. Kanada hükümeti sizden sanat yoluyla Kanada kültürüne katkı sağlayabilecek bir kişi olduğunuzu ispatlamanızı bekliyor. Dördüncü sanatçı rezidansları ve kültürel programlar. Kanada'daki birçok sanat kurumu uluslararası sanatçılar için rezidans programları düzenliyor. Böyle bir programa kabul edildiğinizde kısa süreli vizeyle Kanada'ya gelip sanatınızı icra etme şansınız oluyor. Bu programlar hem Kanada'da kendinizi göstermek hem de uluslararası alanda kariyerinizi büyütmek için harika fırsatlar sunuyor. Sonuç gördüğünüz gibi Kanada sanatçılar için pek çok kapı aralıyor. İster kısa süreli konserler, ister uzun vadeli sözleşmeler, isterse self-employed programla kalıcı göçmenlik, seçenekler gerçekten çok geniş. Eğer müzisyen ya da sanatçı olarak Kanada'ya gelmeyi düşünüyorsanız hazırlıklarınıza şimdiden başlayın. Portföyünüzü düzenleyin, belgelerinizi toparlayın ve başvurularınızı güçlü şekilde yapın. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın.